Trendyol birinci Lig'de onuncu sırada yer alan Erzurumspor Futbol Kulübü önümüzdeki pazar günü Gençlerbirliği'ne konuk olacak. Dadaşlar karşılaşma öncesi hazırlıklarını sürdürüyor.
Kaleye baktı. Roswell ve gol! yetmiş dördüncü dakika.
Trendyol birinci Lig takımlarından Erzurumspor Futbol Kulübü deplasmanda Gençlerbirliği'ne konuk olacak.
Eren vuruyor ve gol!
Dadaşlar maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Erzurumspor Futbol Kulübü ligde oynadığı otuz maçta kırk bir puanla onuncu sırada yer alıyor. Mavi beyazlı takım lig boyunca on bir galibiyet, on bir beraberlik ve sekiz mağlubiyet aldı. Erzurumspor Futbol Kulübü rakip fileleri yirmi sekiz defa havalandırırken kendi kalesinde yirmi beş gol gördü. Dadaşlar öncelikle puan cetvelinin güvenli bölgesinde kalmayı garantilemek istiyor. Sonraki hedefse playoff. Erzurumspor bu hedefler doğrultusunda yirmi bir Nisan Cumartesi günü Gençlerbirliği ile karşılaşacak. Saat on altıdaki maç Ankara Eryaman Stadyumunda oynanacak. Dadaşlar mutlak üç puan için sahaya çıkacak.
Karar penaltı diyor. Rajko Rotman'a sarı kart. Rakibine sarılmışsın diyor.